Valorant Mobile'i telefonum kaldırır mı ya da Valorant Mobile için hangi telefon veya tableti almalıyım? Aslında bununla ilgili uzun bir video yapmıştım. Açıklamalar kısmına bırakıyorum, göz atabilirsiniz. İlk video galiba biraz karışık oldu çünkü yorumlarda videoda konuştuğum her şeyi tekrar tekrar sormaya başladınız. Ben de daha anlaşılır marka marka değindiğim bir video hazırlamaya karar verdim. Daha kısa, daha güzel bir video olacak. Videoda değindiğim hiçbir konuya yorumlarda cevap vermeyeceğim. Artık şu kısa video izleyip daha çok içerik tüketmek kafasından kurtulmanızı istiyorum. Gerçekten gerekliyse sonuna kadar izlersiniz. Valorant Mobile'in sistem gereksinimleri nedir? Şu an ekranda gördüğünüz gereksinimler oyunun ilk betaları çıktığında ortaya atılan söylenti değerler. Bu değerlere bakıp benim telefonum kesin kaldırır diyorsanız dostlar, komple bu değerleri kafanızdan silin çünkü böyle bir şey yok. Çünkü Valorant Mobile çıktığında çok daha gelişmiş, çok daha iyi grafikleri olacak. Öncelikle şu dört gigabayt RAM olayını unutun. En az sekiz gigabayt RAM olacak. Sistem gereksinimlerinde geçen bu chipsetler hiçbir şekilde Valorant Mobile'de sabit altmış F P S verecek modeller değil. Bu tarz rekabetçi oyunları altmış F P S'in altında oynuyorsanız oynamayın dostlar. Yani tek oyunculu, hikayeli bir mobil oyun olsa tamam anlarım, otuz F P S bile oynarsınız, hiçbir sorun yok. Ama bu gibi rekabet odaklı oyunlarda ekranın yenileme hızı, oyunda aldığınız F P S değeri gerçekten önemlidir. Çünkü bu tepkime süresini doğrudan etkiler. Düzgün bir oyun deneyimi için Dimensity sekiz bin üstü, Helio G doksan beş üstü, Snapdragon sekiz yüz altmış beş üstü ve HiSilicon dokuz yüz serisi üstü modeller tercih edilmeli. Bu söylediğim alt modeller en az altmış F P S oyunun çıkış gereksinimlerine ve optimizasyonuna göre doksan F P S'e kadar zorlayan modeller. Ama unutmayın, her zaman minimum değil, önerilen sistem gereksinimlerine yakın veya üstü tercihler yapılırsa daha iyi bir oyun deneyimi yaşanır. Valorant Mobile için telefon mu tablet mi? Hangisini almalıyım? Her zaman tablet kullanıcıları daha avantajlıdır. Çünkü rakip operatörleri daha büyük görebilirsiniz ama unutmayın, elinizin boyutu ve alıştığınız cihaz da önemlidir. Telefon ile oynarsanız daha rahat oyunu kontrol edebilirsiniz çünkü cuk diye elinize oturur ve tepkileriniz daha hızlı olur. Ayrıca e-spor kafasında düşünüyorsanız kesinlikle telefon zorunlu çünkü turnuvalarda tablet yasak. Ben Valorant Mobile için iPad Pro serisi tablet almayı düşünüyorum. En azından rekabetçi oyunlar oynayan herkes neden tercih ettiğimi anlar. Merak etmeyin, telefon önerileri de tablet önerileri de yapacağım birazdan. Android telefon önerileriyle başlayalım. Redmi Note sekiz veya Pro modeli mobil oyun için uygun değil ve Valorant Mobile için de uygun değil. RAM'in sekiz gigabayt olması veya depolamanın yüz yirmi sekiz gigabayt olması bir şey ifade etmiyor. İçerisindeki chipset Snapdragon altı yüz altmış beş. Ortalama kırk beş F P S'i zorlar ama güncelleme aldıkça sorun yaratır. Pro modeli de daha iyi görünse de Snapdragon her zaman daha iyi optimizasyona sahiptir ve aynı senaryo gerçekleşecektir. Redmi Note dokuz Pro ise altmış F P S'i zorlar, uzun vadede verimli değildir. Dediğim gibi oyun için üretilen telefonlar değiller. Pro olmayan modelini de almanızı tavsiye etmiyorum. Şahsi fikrim, kağıt üzerinde altmış F P S gibi dursa da bence oyun içi performans kırk beş F P S'te falan kalır. Bu modeller çok yaygın diye ilk bunları örnek verdim.
Benim şahsi görüşüm aslında şahsi olmaktan da çıkıyor, gerçek bir şey. Ama on bin T L altı tüm telefon modellerini unutun çünkü hiçbiri oyun performansında tatmin etmez. Bende var altmış F P S P U B G oynuyorum, doksan F P S C O D oynuyorum falan demeyin. Tecrübeyle sabit, hiçbir koşulda benim için gerçekçilik taşımıyor. on bin ile on beş bin T L arası telefon modellerine bakacak olursak da eleyecek çok model var. Öncelikle Redmi Note on iki Pro alınabilir. yedi yüz otuz iki chipset P U B G Mobile'de akıcı ayarlarda altmış F P S veriyor. Ama Redmi on iki, Redmi on bir falan alınmaz. Fiyatı tam on bin T L olan tüm modelleri de eleyin dostlar. Bunlar da oyun için uygun değil, pişman olursunuz. Bu arada belki bunları söylediğim için bana kızıyor olabilirsiniz dostlar. Her ne kadar kızmanızı saçma da bulsam ben bildiğim, kullandığım tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Yani bazı mağazaların görevlilerinin sizi kandırmasına izin vermeyin. Bir telefonu yeni aldınız diye, içerisinde sekiz gigabayt RAM var diye oyuna uygun her oyunu oynayabileceksiniz diye bir kaide yok. Bu tamamen yani bir satış politikası, yani bildiğin dolandırıcılık. Oppo Reno altı altmış F P S zorlar, Poco X üç Pro altmış F P S'i oynatır, Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition ama Snapdragon modellisi altmış F P S oynatır, Poco F dört modeli altmış F P S üstünü zorlar ama doksan F P S zor gibi. Bu modeller haricinde on on beş bin T L arası bence altmış F P S için tercih edilecek telefon yok. Şimdi oyun için daha uygun modeller önereceğim size ama yine fiyat aralığında kalacağız. on beş yirmi bin arası telefonlara bakalım. Poco X altı Pro tazecik, içerisinde Dimensiti'nin amiral gemisi chipseti sekiz bin üç yüz var. doksan F P S'i zorlar. Mi on bir T Pro modeli sekiz RAM'li olanı bulursanız uygun fiyata doksan F P S zorlar. Poco X dört G T modeli doksan F P S'i aynı şekilde zorlar. Poco F beş alınır. Benim de bizzat denediğim güzel bir telefon. Realme G T iki alınır. doksan F P S zorlar. Bu arada zorlar dediklerim seksen doksan arası gidip gelir ama doksanın üstüne çıkmaz. Bunlar on beş yirmi bin lira arası tavsiye ettiklerimdi. Şimdi yirmi otuz bin arası modellere bakalım. Samsung Galaxy S yirmi iki Plus her türlü doksan F P S üstü ama yüz yirmi F P S değil. Poco F dört G T aynı şekilde F beş Pro ve Galaxy S yirmi üç yüz yirmi F P S'i zorlar. OnePlus Nord üç modeli Dimensity dokuz binli yüz yirmi F P S olmasa da doksan F P S üstü olabilir. yirmi otuz bin arası da tavsiye edebileceğim modeller bunlar dostlar. Daha farklı seçenekler var mıdır? Vardır ama bunlar benim bildiğim, araştırdığım ve bazılarını denediğim modeller. O yüzden siz daha ayrıntılı bir araştırma isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi otuz elli bin arasına da göz atacağız ama buradan sonrakiler artık pahalı ve gerçekten amiral gemisi dediğimiz yüz yirmi F P S oynatacak modeller. Xiaomi on üç markanın tepe modeli on numara cihaz. S yirmi üç Plus aynı şekilde. Yalnız şöyle de bakınca aslında bu fiyat üstü her Android telefon modeli artık oynatmanın da üstünde iyi bir performans verir ki zaten bu modelleri ortalama hiçbir kullanıcı oyun oynamak için almaz. Yani ne demek istiyorum dostlar? Gerçekten pahalı modeller ve bu modellere bu parayı verdiğiniz zaman zaten Snapdragon sekiz Gen iki ve üstüne sahip olabiliyorsunuz. Zaten bu chipsete sahip birçok telefonda da yüz yirmi F P S desteği veren her oyunu sorunsuz bir şekilde oynarsınız. Valorant Mobile için iPhone önerileri de yapmamız gerekiyor. Gelelim iPhone tarafına. Burada işler daha basit ve anlaşılır dostlar. on üç Pro, on dört Pro, on beş Pro modelleri yüz yirmi F P S alabileceğiniz tek modeller. Çünkü ekranları yüz yirmi hertz ve chipsetleri güçlü. altmış F P S ve doksan F P S stabil deneyim yaşamak için iPhone on iki ve üstü modeller tercih edilebilir. Ama on ikinin altında kalan modellerden almanın bir anlamı yok. iOS tablet tarafında ise iPad Pro, yani diğer modellerde altmış F P S oynayabilirsiniz. iPad Pro modelleri gerçekten oyunlar içinde, iş içinde on numara modeller. En küçük ekran boyutuna sahip olanı oyun için doğal olarak daha uygun. Ama stabil, sorunsuz altmış F P S bir deneyim için iPad mini altı, en kötü ihtimal Mini beş ya da düz iPad serileri ama güncel seriler olsun mutlaka. Gidip dördüncü beşinci nesil iPad'ler değil. Air beş olur, içerisinde M bir var ama yüksek ihtimal Air altıda M iki olacak. Air beşte yüz yirmi F P S değil ama Air altı yüz yirmi F P S olabilir. Kesin değil ve aynı durum çıkacak olan iPad mini yedi için de geçerli olabilir. Bana soracak olursanız yine yüz yirmi F P S desteği vermeyecekler Mini yedi için de Air altı için de. Çünkü bu sefer Pro modelinin bir anlamı kalmıyor. Tamamen sizin bütçenize bağlı. Şimdi de Android tablet önerilerine geçelim. Burada da güzel modeller var. Android tabletler için de yine vereceği F P S değerine göre öneriler vereceğim. Uygun fiyatlı olandan başlayacağız. Şimdi Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz kullanan tabletler ülkemizde genelde Huawei modelleri ve Google uygulamaları olmadığı için oyunların gelmesi problem oluyor. Güncelleme sorunu olabiliyor. O yüzden Huawei önermeyeceğim. Samsung Tab S yedi Plus alınır. İçerisinde Snapdragon sekiz yüz altmış beş Plus var ve yüz yirmi hertz ekran, altmış F P S üstüne rahat çıkar. Aslında yedi Gen iki, yedi Plus Gen bir, hani bu gibi fiyat performans ara seviye chipsetler de var Snapdragon'un ama bunların hepsini ülkemizde Huawei tabletler kullanıyor ve yani Huawei size kalmış dostlar gerçekten. Hani sorun olmaz diyorsanız Huawei tabletleri de alabilirsiniz. Snapdragon sekiz Gen bir modelini kullanan tüm Samsung tabletleri tercih edebilirsiniz. Hepsi doksan F P S'i zorlar. Xiaomi Pad altı Snapdragon sekiz yüz yetmiş chipsete sahip ve altmış F P S oynatır. P U B G'de doksan F P S ayarı açık ama stabil mi bilmiyorum. Testlerini izlersiniz ama güzel tablettir. Yine Samsung Tab S dokuz serisinin tüm modelleri de oyun oynamak için gayet uygun. Snapdragon sekiz Gen iki ile güçlendirildikleri için yüz yirmi F P S deneyimi yaşayabilirsiniz. Vallahi agalar, tablet piyasasında, Android tablet piyasasında elle tutulur modeller bunlar. Hani oyun oynayabileceğiniz modeller bunlar diyeyim. Daha ucuzları var ama onlarla oyun oynayamazsınız. Gerçekten Huawei modelleri de çok güzel ama dediğim gibi burada Google Play Store yok. Google uygulamalarını ara bir uygulamayla kullanıyorsunuz ve oyunlar bazen App Gallery'e gelmeyebiliyor. Yani bu sorun olabilir ama tamamen size kalmış. Ben güncellemeleri dışarıdan da bulurum, A P K olarak falan indiririm derseniz uygun fiyatlı Huawei modelleri de var ve oyun performansları da gerçekten güzel. Diğer video biraz daha doğaçlama ve karışıktı. Bunda model model değinmeye çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Daha fazlası için beğenileriniz çok önemli ve yeni videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.